Parola. Yemyeşil çimenlerin, rengarenk çiçeklerin kaynaştığı bir ülke varmış. Kuşlar ötüşür, kelebekler uçuşurmuş etrafta. Evleri köşk, köşkleri saray gibiymiş. Irmakları bir uçtan diğer uca şeker şerbet akarmış. Büyük meyveli ağaçlar mavi gökle buluşur, güneşle kucaklaşırmış. Meyvelerinse tadına doyum olmaz, mis gibi kokusu her yerden duyulurmuş. Her taşın ardında bir güzellik, her güzelliğin ardında bir sır saklıymış. İnsanları gençlik ve güzellik iksirini tatmış, ölümsüzlüğe ulaşmış bir ülkeymiş burası. Görüp işitenler bu ülkede yaşamak istermiş ama oraya gitmek pek de kolay değilmiş. Etrafı uçsuz bucaksız çöller ve aşılması güç tehlikelerle doluymuş. Günlerden bir gün Selim ve Kerim adında iki genç arkadaş sırlarla dolu bu ülkeye gitmeye karar vermişler. Kendilerini bekleyen tehlikelerden habersiz yola koyulmuşlar. Kum tepelerini birer birer aşarken karşılarına nur yüzlü bir ihtiyar çıkmış. İhtiyar adamla tanışıp konuşmuşlar. Niyetlerini söylemişler ona. İhtiyar adam onları uyarmış.
Sırlar ülkesine gitmek zordur. Sınırda askerler devriye gezer, kuş uçurtmaz. Farz et ki anlaştın. İçeride eşkıya kol gezer. Yakalarsa sağ koymaz. Farz et ki atlattın. Çölde vahşi hayvanlar var, fırtına var, sığınak yok.
Fakat iki arkadaş sırlar ülkesine gitmekte kararlıymış.
Biz bu işe baş koyduk.
Ölmek var,
dönmek yok.
İhtiyar adam,
Demek kararlısınız. O halde size bir parola vereceğim. Böylece bu ülkeyi yöneten hükümdarın himayesine girmiş olacaksınız. Ne zaman başınız darda kalırsa parolayı söyleyin. Çölü sağ salim geçmenin ve sırlar ülkesine ulaşmanın tek yolu budur.
Kerim,
Parolaya da himayeye de ihtiyacım yok. Gücüm kuvvetim yerinde. Her zorluğun üstesinden gelirim.
demiş ve ihtiyar adam sözünü bitirmeden çekip gitmiş. Selim hükümdarın himayesine girmekten onur duyarak parolayı almış ve Kerim'in ardından yetişmiş. Birlikte yola devam etmişler. Kızgın güneş altında, sıcak kumlar üstünde yolculuk pek zormuş. Gündüz ne kadar sıcaksa, gece de o kadar soğuk. Kah yanarak, kah donarak ilerlerken devriye gezen askerlere yakalanmışlar. Askerler onları komutanlarına götürmüş. Komutan onları ayrı ayrı sorguya çekmiş. Selim'den parolayı işitip hükümdarın himayesine girdiğini öğrenince onu serbest bırakmış. Üstelik içinde çeşitli yiyecek ve içecekler bulunan bir torba hediye etmiş Selim'e. Bununla da kalmamış, kısa yolu gösteren bir de harita vermiş. Kerim'e gelince, sınırı ihlal ettiği gerekçesiyle onu tutuklamışlar, zindana atmışlar. Zindanda bir süre kalan Kerim, bir fırsatını bulup kaçmış. Aç, susuz ve bitkin bir halde yola devam etmiş. Selim'le Kerim birbirinden habersiz aynı yolda ilerliyormuş. İki tepe arasında pusu kuran eşkıya, önden gelen Selim'i kıskıvrak yakalamış. Selim parolayı söyleyince, eşkıya reisi hükümdardan çekindiği için onun önünden çekilmiş ve hemen yola devam edebileceğini söylemiş. Arkadan gelen Kerim de yakalanmış. Eşkıya reisi, Kerim'in üzerinde para edecek nesi var nesi yoksa almış. Ardından önünde diz çöküp yalvarırsa canını bağışlayabileceğini söylemiş. Kerim'in parolayı almasına engel olan gururu şimdi ayaklar altındaymış. Perişan bir halde hiç olmazsa canını kurtardığına sevinerek eşkıyanın istediği her şeyi yapmış.
Kerim düşe kalka yol alırken ileride bir su birikintisi görmüş. O yöne doğru koşmuş. Ancak Kerim koştukça su birikintisi uzaklaşıyormuş. Adeta su kaçıyor, Kerim kovalıyormuş. Sonunda bunun bir serap olduğunu anlamış. Çaresizlik içinde olduğu yere yığılıp kalmış. Neden sonra bir uğultu ile uyanmış. Her yer zifiri karanlıkmış. Soğuk bir rüzgar kumları oradan oraya savuruyormuş. Kerim nereye gittiğini bilmeden karanlıkta korku içinde saatlerce yürümüş. Parola sayesinde her tehlikeyi kolaylıkla atlatan, rastladığı çadırlarda ilgi ve saygı gören Selim, güzel bir vahada merakla arkadaşını beklemeye başlamış. Gözleriyle ufku tararken Kerim için endişe duyuyormuş. Ve bir gün perişan bir halde Kerim'in vahaya yaklaştığını görmüş. Ona doğru koşmuş. Vücudu yara bere içindeki arkadaşını bir ağaç gölgesine yatırmış. Biraz su getirmek üzere ayrılmış. Geri döndüğünde parolayı öğreten ihtiyar adamın da konaklamak üzere oraya geldiğini görmüş. Kerim kendine geldiği zaman minnetle ona bakmış, pişmanlık ve merak içinde
Parola nedir?
diye sormuş.
Beni himayesi altına alacak olan hükümdar kimdir? Onu tanımak, başıma gelenlerin iç yüzünü bilmek istiyorum.
İhtiyar adam gülümsemiş.
Bak evladım, hayallerini süsleyip seni yollara düşüren sırlar ülkesinin adı cennettir. Bu çetin yolculuk senin hayatındır. Çöl senin dünyandır. Görüyorsun ki gücün az, fakat düşmanların ve ihtiyaçların sınırsızdır.
Kerim tekrar sormuş sabırsızlıkla.
Peki parola nedir?
Çölü kolayca geçmek ve cennete ulaşmak için gereken parola besmeledir. Bununla hükümdarın, yani Allah'ın himayesi altına girerek her şeyden korkup titremekten ve herkese dilencilik etmekten kurtulursun.
Bu sefer Selim girmiş araya.
Peki besmele sadece insanlar için midir?
Aslında her varlık kendi diliyle Bismillah der. Allah adına Allah'ın nimetlerini bizlere sunar. Küçücük tohumlar ve çekirdekler içlerinde koca ağaçları taşırlar. Her bitki adeta Bismillah der. İpek gibi yumuşak kökleri sert olan taş ve toprağı deler geçer. Nazik yaprakları sıcağa karşı aylarca dayanır. Allah'ın hazinelerinden aldığı meyveleri, sebzeleri bize ikram eder. Koyun, keçi, inek gibi hayvanlar Bismillah der. Bir süt çeşmesi olur. Hayat veren bir gıda sunar. Arı bal yedirir. Minik kurtçuklar ipeği giydirir.
Kerim merakla sormuş.
Bizler bu nimetleri tüccardan alırken bir ücret ödüyoruz. Gerçek mal sahibi olan Allah bu nimetlere karşılık bizden ne istiyor?
İhtiyar adam cevap vermiş.
Nimetlere karşı bizden üç şey istiyor. Onu düşünmemizi, tanımamızı ve ona teşekkür etmemizi.
Anladım. Nimetleri bize ulaştıran aracıları sevip bu nimetlerin gerçek sahibini unutmak çok büyük haksızlık olur.
İhtiyar adam
O halde bu nimetlerin gerçek sahibinin Allah olduğunu bilmeliyiz. Her işimize Allah'ın adını anarak başlamalıyız.
demiş ve usulca kalkarak tekrar yola koyulmuş. Kerim ufukta kaybolan ihtiyar adamın arkasından bakarken, gururu yüzünden çektiği sıkıntıları düşünüyor ve artık yolculuğunun geri kalan kısmında ne şekilde davranacağını çok iyi biliyormuş.